Selamlar efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Duet Night Abyss en sonunda bugün çıkış yaptı. Oyunun eksileri nelerdir, artıları nelerdir, ne gibi özellikleri vardır, iyi midir, değil midir, oynanır mı, oynanmaz mı, nelere dikkat etmek lazım, bunlardan birazcık bahsediyor olacağım. Hani videoda ilk deneyimlemiş olduğum tecrübelerden bahsedeceğim. 6 saat boyunca çıkış yapar yapmaz oynadım. Neyi var neyi yok her şeyden bahsedeceğim. Yani videomuza yavaştan geçebiliriz ancak geçmeden önce depremden ötürü hisseden, hissetmeyen herkese geçmiş olsun. Umarım ciddi bir sıkıntı yoktur ortalıkta ve rica ediyorum, eğer telefonunuzda deprem ağı gibi bir uygulama yoksa lütfen indirin. Yani can sağlığı sonuçta, bu yüzden önemli. Önceden haber veriyor sonuçta. Kimisine önceden haber vermiyor, onu bilmiyorum sebebini ama en azından ben de sürekli 10-15 saniye önceden haber verdiğinden ciddi bir deprem olduğu zaman en azından önlem alabileceğiniz bir 5 saniye bile çok önemli olabiliyor. O yüzden mutlaka önem gösterin, üşenmeyin, indirin. Evet, şimdi geçelim videomuza. Duet Night Abyss açık dünya, anime tarzında RPG bir oyun. Hikayeli. Hikayede skip tuşu var bu arada merak edene. Hani isterseniz hikayeyi okuyun, isterseniz doğrudan geçin. Hani bunun dışında işte farklı farklı karakterler çıkartıp o karakterler üzerinden oyun oynadığımız, her karakter istediğimiz silah verebiliyoruz. Ve bu oyundaki karakterleri ve silahları tamamen ücretsiz bir şekilde elde edebiliyoruz. Mantığından birazdan bahsedeceğim. Oyuna başlarken mutlaka Avrupa sunucusu seçin. Orada öneri olarak size Asya'yı sunuyor ancak Asya'da yüksek ping durumu ile karşılaşabilirsiniz. Oyunda herhangi bir şekilde donma, lag gibi durumlar olmasın diye Avrupa seçmenizde fayda var. Şimdi geçelim oyunun mantığına. Tek bir karakteri alanda kullanarak işte bir adet E yeteneği, bir adet de ulti yeteneği ile beraber düz vuruşu ata ata rakiplere vuruyoruz. Sağ tıkımızla beraber menzilli silahımıza geçip onunla da gerektiği yerlerde ateş etmemiz gerekebiliyor. Yani kombolar çok basit. Çok tek düze kombolar var. Pek bir olayı yok maalesef ki. Hani ve oyundaki vuruş hissiyatı gerçekten neredeyse yok denecek kadar az. Hani vuruş hissiyatını hissedemiyorum. Yok. Bir de oyundaki en büyük eksilerden birisini daha söylemek istiyorum ki bu da en büyük etkenlerden biri bence. Oyunda maalesef ki geliştiğimi hissedemiyorum. Yani oyunu 6 saat boyunca oynadım ve oyunda bir gram geliştiğimi hissetmedim. Hani böyle oh daha fazla vurmaya başladım, daha iyi iş yapmaya başladım diyemedim. Çünkü oyundaki düşmanlar o kadar güçsüz yapılmış ki. Hani siz oyunda özellikle gidip düşmanların önünde AFK bırakmadığınız sürece, bilgisayar başına kalkmadığınız sürece ölmüyorsunuz. Hasar bile almıyorsunuz neredeyse. Oyunda yani rakiplerin saldırılarından kaçınmanın bir faydası yok. Kaçınmanın hissiyatı da yok. Hani doğru zamanda kaçınayım, o şöyle bir hareketi gerçekleştireyim, işte zaman bir anda yavaşlar, daha rahat vuruş yaparım falan. Bu tarz mantıklar maalesef ki oyunda yok. Bu da çok büyük bir eksi yaratıyor bence oyun açısından. Hani oyunda şey mantığını yapmışlar, işte insanlar otofarma bıraksın. Karakteri otomatik savaşa alsın, otomatik bir şekilde birkaç günden dönsün. Arkada sadece altta bassın. Ha baktı bu dönmüş, tamam geç sıradakine devam et mantığında yapmışlar. O tarz olduğu için ben oyunu pek beğenemedim.
Hani çok geride kaldı şu an benim için. Hani oyunun daha ilk çıkışı, belki ilerleyen yamalarda bu tarz vuruş hissiyatı olsun, geliştirme hissiyatı olsun, bunlar belki ön plana çıkarılaraktan geliştirilebilir. Ancak şu an oyuna karşı olan bakış açım maalesef pek olumlu değil. Yine oynamaya değer mi? Yani denenebilir. Sonuçta ücretsiz bir oyun ancak hani her ne kadar denesem de ön plana alacağım bir oyun değil şu an benim için. Daha ilerleyen yamalarda belki olabilir. O yüzden şu an şans vermeye devam edebilirim diye düşünüyorum. Peki oyunda dikkat edilmesi gereken şeyler neler? Bunlardan da ufaktan birazcık bahsedelim isterseniz. Şimdi doğrudan oyundan göstermek istiyorum. Oyunda çok seviye atladıkça bu arada mail sisteminiz açılıyor. Mail sisteminizden kodları alabiliyorsunuz. Kodları kullanmak için ben aşağıda sabitliyorum da kodları bıraktım. Şuradan en sağdaki seçeneği tıklayıp ardından Redemption kod diyorsunuz. Consume dedikten sonra burada kodları girip mailden ödüllerinizi alabiliyorsunuz. Bunları almayı unutmayın bir. İkincisi, oyuna şu an oynamakta fayda var. Başlamakta fayda var çünkü etkinlikler içerisinde günlük giriş etkinliği olsun, ilk defa giriş etkinliği olsun, seviye kasma gibi etkinlikler olsun. Oldukça güzel etkinlikler var. Bunları kaçırmamakta fayda var. En azından bunları elde edip ondan sonra oyuna ara verip daha ileriki yamalarda daha güzel olursa oyuna geri dönebilirim. Kafasında takılabilirsiniz. Hani beğenmezsiniz diye diyorum. Ve buradaki karakterleri, aynı zamanda şu an elde etmiş olduğum karakterlerin hepsini ücretsiz bir şekilde elde edebiliyoruz.
ヘーゼルナ ッツ。
Bu her karakter ücretsiz ve istediğiniz karakter arasında anında deploy diyerekten geçiş yapıp o karakterle oynamaya başlayabiliyorsunuz.
行こう。今日はどこへ仕 入れに。今日はどこへ仕 入れに行こっか。
Ayrıca istediğiniz herhangi bir karaktere istediğiniz herhangi bir silah verebiliyorsunuz. Yani belirli bir silahla takılmak zorunda değilsiniz. Bu yüzden her karakterin farklı çeşitli silah olabildiği için, kafanıza göre takılabildiğiniz için oyun bu açıdan çok avantajlı.
今日は どこへ仕 入れに行こ っか。
Hatta ve hatta silahların vuruşlarını da değiştirebiliyorsunuz. Örnek verelim. Mesela bu bir mızrak değil mi? Bunun bu şekilde vuruşları var. Ama ben bu mızrağın vuruşlarında şöyle bir şey yapmak istiyorum.
今日 はどこへ仕入れ に行こ っか。
Mesela gidiyorum diyorum ki bizim burada takabildiğimiz bazı Demon Wedge'ler var. Bu Demon Wedge'lere bazı özellikleri var. İşte size hem bir yandan can, saldırı gibi bonus nitelikler kazandırıyorken hem de sizin vuruşlarınızı daha iyi değiştirebiliyorlar. Mesela ben bunu buradan çıkardım. Vuruş değiştiren bir Demon Wedge bunlar. İşte bunu çıkarttıktan sonra vuruşlarım normal haline geri döndü. Yani siz bir silahı istediğiniz karaktere takabiliyorken üstüne bir de o mızrağın veya silahın vuruş animasyonlarını, vuruş setini de doğrudan değiştirebiliyorsunuz ve özelliklerini değiştirebiliyorsunuz.
今日はどこへ仕 入 れに行こっか。
Oyun bu açıdan çok keyifli, çok güzel. Hani Warframe'den aldıkları çok fazla özellik de var. O da belli zaten ama hani demiş olduğum üzere hani evet çok tatlı özellikleri var fakat vuruş hissiyatının olmaması, gelişme hissiyatının olmaması çok büyük eksi oluşturuyor maalesef ki. Genie diye şeylerimiz var. Bunları açık dünyada rastgele gezinirken bulabiliyorsunuz. Havada süzülen böyle ses çıkartan minik canavarları gördüğünüzde Pokemon yakalarmış gibi yakalıyorsunuz. Onları besleyerek daha büyük ihtimalle yakalama şansı elde ediyorsunuz gibi gibi.
Bu şekilde. Oyunda zaten burada menzil silahlarımız var. Dilediğiniz menzil silahı açıp bunlarla beraber de takılabiliyorsunuz. Ve oyundaki gacha sistemi sadece ve sadece kozmetik üzerinden oluyor. Kozmetik de şu şekilde. Mesela şurada görmüş olduğunuz Prismatic Hourglass'ları sadece etkinlikten veya oyundaki gerçek para birimiyle alabiliyorsunuz. Şu biriktirmiş olduğunuz Foxin'leri maalesef sadece standart banner'a atabiliyorsunuz. Yani buradaki pitiler zaten öyle standart 90 pitiye sahip bu arada ve ben 70'e geldim. Hala hiçbir 5 yıldız göremedim ama 5 yıldız görme durumunda dediğim gibi hani kostüm görüyoruz.
起きて、ヘーゼルナ。
Sadece kostümler var burada. Kostüm detayları falan çıkartıyoruz. Burada da işte siz eğer ki 5 yıldız görürseniz ya prizm elde ediyorsunuz ya da işte bu kostümün kendisine, bu yeni gelmiş olan karakterin, oyun zaten yine de hani bu yamanın asıl yeni karakterinin işte kostümünü elde edebiliyorsunuz gibi.
この 蝶が私 た ちを舞 踏会に誘っているのよ。真夏に。
Yani bunları elde ederken elbette çok fazla kaynak harcamanız gerekebilir. Kimi yerlerde çok az kaynak harcayarak da elde edebilirsiniz. Tamamen şans meselesi. Buradaki prizm şartları tamamen işte diyelim ki karakter kostümünü elde edemediniz ama prizm şart geldi. Ya silah kostümü alabilirsiniz ya da karakterin kostümünü alabilirsiniz. Karakter efekti alabilirsiniz gibi gibi seçenekleriniz var. Hani oyun zaten kozmetik konusunda gerçekten başarılı ve kozmetiklerden zaten para kazanmayı hedefliyorlar.
今日はど こへ仕入れに行こうか。
Tek gacha kozmetik. Hani burada karakterde işte ekstra ekipmanlar falan çıkartıyorsunuz. Bunları gidip karakterlerde takabiliyorsunuz kafanıza göre. Mesela ben şu anda Rebecca ile beraber takılıyorum. Bunda birazcık kozmetik dizdim gibi. Başka bahsedilmesi gereken güzel bir şey, önemli bir şey var mı diyeceğim. Yani burada L tuşuna bastıktan sonra sizin açılan bir sayfanız var burada. Combat sayfası. Burada günlük görevlerimiz var. Day Planner'da memo kısmında günlük görevler yapıyorsunuz. Günlük ödüller elde ediyorsunuz. Beginner's Guide kısmı hani tek seferlik tamamlayabilirsiniz ancak size güzel ödüller verdi. 5 yıl silah verebildi işte sayfa gibi bir şey bu. 5 yıl silah demek de doğru değil zaten, hepsi aynı mantıkla geçiyor burada neredeyse. İşte komisyonlara geçiyorsunuz. Komisyonlarda sınırsız kaynak kasma var. Hani enerji sınırı mantığı olmadığı için her şeyi sınırsız kasabiliyorsunuz. Her karakteri aynı anda kasabiliyorsunuz. Bir karakteri kasmaktan sıkıldınız.
今日は
Öteki karakteri geçip o karakterin kaynaklarını anında kasıp onu geliştirmeye başlayabiliyorsunuz.
ど こへ仕入れに行 こうか。
Bu açıdan çok avantajlı. Yani oyun ne kadar oynarsanız o kadar fazla gelişebileceğiniz bir oyun.
デート のお誘いかしら。
Grinding mantığında olan bir oyun. Ancak işte öteki özellikler maalesef birazcık oyunu oynama hevesimi kırdı yani.
アウ トリ
Az önce bahsetmiş olduğum olaylar.
デート のお誘いかしら。
Fakat onun dışında gayet avantajlı. Hani her karakterin farklı işte biri pasifi, işte iki farklı öz yeteneği bulunuyor. Bununla beraber karakterlerden ekstradan parçalar elde ettikten sonra Incheon seviyelerini arttırabiliyorsunuz. Yani Genshin'deki takım yıldızlarına benzetebilirsiniz bunları. Ve gereken malzemeleri de aşağıda zaten genel olaraktan görüyorsunuz gibi. Bu şekilde.
Bunun dışında hani karakterlerde şifacı, DPS rolleri elbette bulunuyor. Karakterlerin kitlerine bakarak az çok anlayabilirsiniz. Mesela Rebecca hem çağrıcı hem DPS olan bir karakter.
デート のお誘い か しら。
Alan saldırıları yapıyor ve başlangıç için çok iyi bir karakter. Ücretsiz elde edebiliyorsunuz zaten anında. Bu yüzden bunu kullanmanızı öneririm genel olarak. Ama sevdiğinizi kullanın zaten. Ama ileride hikaye görevinden elde etmiş olduğunuz Daphne mesela genel olarak şifacı bir özelliğe sahip.
救急用 品の整理 が完了 しました。い つでも出発 できます。
Bir de zindanlarda şöyle bir olay var. Şifacı karakter kasmanın mantığı ne? Hani tek başına oynuyorsanız diyelim ki. Zindanlara girdiğiniz zaman yanınızda 2 adet karakteriniz oluyor. Eğer co-op'ta başka birileriyle girmiyorsanız sizden 2 karakter daha alıyor. İşte buraya bir şifacı karakter koyduğunuz zaman en azından alanda duran karakterini sürekli olarak iyileştirebiliyorsunuz. Co-op oynarken şifacı oynayıp diğer takım arkadaşlarınızı iyileştirmeyi de oynayabilirsiniz. Tercih size bağlı. Co-op'ta en fazla 3 kişi beraber oynayabiliyorsunuz. Böyle bir olay da var. Daha fazla kişi şu an olmuyor diye gördüm en azından. Ve evet, yani kapışma kısmı, içerikler kısmı genel olaraktan böyle. Harita çok büyük değil. Çünkü olay zaten harita keşfi değil, olay zaten zindanlara girip durma. Haftalık bosslar vesaire yine oyunda bulunmakta. Combat kısmında çok fazla şey var. Zaten buradan hepsini açıyoruz. Haftalık bosslar mesela bu şekilde. 5 defa hakkım var burada mesela girmek için. Burada Mystic Maze var. Mystic Maze'den ücretsiz bir karakter daha açabiliyorum. O da mesela şu. Benim hala açmamış olduğum bir ücretsiz karakter daha var.
今日 はそこ。
Bunların hepsini ücretsiz alıyorsunuz.
起きて、ヘ ーゼルナッツ。
Bir de son olarak şurada bu karakteri de ücretsiz olarak alabiliyoruz.
サマエル、お出 かけだよ。
Tabii ücretsizlerin dışında bir de karakter parçaları elde etmek istiyorsunuz diyelim ki. Buradan ben mağazayı açtım, tamam mı? Burada ben Covert Commissions'a giriyorum mesela. Biriktirmiş olduğumuz burada Secret Letter Clue'lar var. Bunlar bizim karakter parçaları elde etme konusunda yardımcı olan parçalarımız diyebiliriz. Mesela ben eğer ki kendi hesap seviyemi 38'e ulaştırabilirsem Lady Nilf'in parçalarını istiyorum mesela. Bu parçaları harcayarak buradan karakterden çıkartabildiğim kadar çıkartmayı deneyebiliyorum. Yani buradaki her bir karakteri doğrudan ücretsiz elde edebiliyorum. Sadece belirli bir seviyeye ulaşmam gerekebiliyor. Ancak bu karakterleri elde etmeye çalışırken işte mesela 10'luk harcıyorum. Bir parça Randy almışım gibi gözüküyor değil mi? Hani şuradakileri biz nereden elde edebiliyoruz diyeceksiniz. 10 parça karakter parçası gelmeyecek miydi diye. Hemen bu sayfayı kapatıyorsunuz. L'ye bastım veya şu sağ üstteki combat kısmını açabilirsiniz. Buradan Commissions, Covert Commissions diyorsunuz. Burada belirli süreli aralıklarla işte yapabildiğiniz hakkınız olan komisyonlarınız var. Ben buradan diyorum ki işte mesela Mediation diyelim ki seçtim. Select a Secret Letter diyorum ve buradan bu karakterin, Randy'nin Secret Letter'ını kullanıyorum. Ve buradan 6 ödülden 3'ü bana seçenek olarak geliyor. Belli bir şans olarak zindanı bitirdikten sonra 3 ödülden birisini seçiyorum. Şansınıza şu denk gelirse bunu doğrudan alıyorsunuz. Karakter parçaları bol bol elde ediyorsunuz. Yani bunun olayı sürekli olaraktan bu parçaları alıp bunun özel zindanına girip işte karakter parçalarını elde ederek karakteri açmak. Eğer o karakter parçalarını daha fazla alırsanız işte bir yandan işte daha fazla özellik açarsınız o karakterde gibi gibi yatırımlar yapabiliyorsunuz.
Yani bizim covert komisyonlar epey önemli. Mağazayı zaten kontrol edin. Ücretsiz birkaç itemle karşılaşabilirsiniz veya çok büyük indirimli birkaç parça olabilir. Onlardan da alıp faydalanabilirsiniz aynı şekilde ve genel olarak böyle. Epic Games'ten indirmek maalesef ekstra bir indirim falan vesaire sebep oldu mu? Hayır. Mağaza yine dolardan olduğu için öyle bir şey olmadı maalesef ki. Yani öyle. Oyuna herhangi bir şekilde para yatırmanıza gerek yok karakterleri açmak için veya silahları açmak için. Bu yüzden hani gideyim aman para yatırayım, belki alayım gibi bir derdiniz yok. Tamamen free to play takılıyorsunuz ve bu oyunda ne kadar oynarsanız o kadar fazla gelişiyorsunuz. O yüzden hani benim önerim bu yamanın ödüllerini yine gelişin alın. Ancak ondan sonra yama işte diyelim ki şu an beğenmediniz oyunu. İleride döndüğünüz zaman geride kalma gibi bir durumunuz olmuyor. İstediğiniz zaman istediğiniz karakterleri oynadığınız kadar gelişebildiğiniz için hani sürekli oynayacaksınız diye bir derdiniz yok. Bir gün girmediniz bir şey kaybetmiyorsunuz mesela. Öyle bir eksiniz de yok. Oyunda bir de ekstra olaraktan hani burada dönebileceğiniz şeyleri zaten oyun size az çok öğretiyor. Ben yine ekstradan gerekirse rehber videosu çekerim. Hani şu an deneyimlerimden biraz daha bahsetmek istiyorum bu oyun videoda ama özelleştirmeler gerçekten güzel. Özelleştirmelerle daha çok uğraşmışlar zaten. Mesela bir işte silahın kozmetiğine baktığınız zaman o silahın kozmetiklerinin epey bir kostüm bulunabiliyor. Veya o kozmetikleri de geçtim. Bu silahlar üzerinde mesela renk değişiklikleri yapabiliyorsunuz aynı şekilde. Buradan yapabiliyor muydum emin değilim. Galiba buradan da yapabiliyorum. Aynen. Boyama yaparaktan karakterinize daha uygun renk paleti seçip ayarlayabiliyorsunuz buradan türlü türlü renk değişimleri yaparaktan. Mesela vuruş efektleri karakterinizin doğrudan temasına göre otomatik olarak değişiyor.
デート のお誘いか。
Mesela şu an Rebecca ile beraber mavi vuruyorken ben burada eğer gidip Margie'yi alırsam deploy dedikten sonra vuruşlarım kırmızıya dönüyor gibi.
今日 はど こへ仕入れに行こうか。今日はどこ へ仕入れに。
Karaktere özgü vuruş renklerinin değişmesi oldukça güzel. Hani özelleştirmeler bu kadar iyiyken geri kalan özellikler nasıl bu kadar geride kaldı ben de onu anlayamadım maalesef ki.
デートのお 誘いかしら。
Ha bir de etrafta keşif yaparken şöyle bir durum var.
こ の街のゴミ箱。
Hani karakterlerle sürekli konuşun. Tüm görevleri nasıl yapacağınızı bilmiyorsunuzdur. Mesela işte bir şeyleri checkleyin diye bir görev var. Dur bekle, hatta oradan şöyle göstersem daha iyi. Mesela impression check diyor. Bu impression checkleri yapabilmek için işte şehirde bulunan NPC'lerle sürekli konuşmanız gerekiyor. Üstünde beyaz ibre olan NPC'lerle konuşmanız gerekiyor. Şu an ben de kaldım kalmadım bilmiyorum. O yüzden <laughs> gösteremiyorum ama. Mesela co-op alanlar var burada. Co-op alanları açabilmeniz için öncelikle ana görevde çok fazla ilerlemeniz lazım. Ben yaklaşık 2,5-3 saat falan oynayarak ancak co-op'u açtım. Yaklaşık 27 levele falan ulaştığımda ana görev serisini bitirdim. O an arada bazı şeyleri de yaptım. Yani co-op açmak bu kadar uzun sürmemeli.
よいしょっと。
O kadar uzun sürdü ki co-op açmak. Hani bir de o aralıkta gerçekten çok boşlukta hissediyorsunuz. Hani o ara birazcık yani heyecanımı kaybettim bir süre boyunca.
ほんとつま んない。
Bir de co-op ile beraber dungeon'a girdiğiniz zaman, zindana girdiğiniz zaman yani daha böyle bir iyi oluyor. Hem keyifli bir vakit geçirmiş oluyorsunuz hem daha verimli oluyor. Mesela çünkü zindanda bir noktada diyor ki ta şu uca git, birisi ta şu uca gitsin gibisinden falan görevler veriyor. Tek başınıza oradan oraya koşturmaktansa birileriyle beraber yapmak daha iyi oluyor tabii ki. O yüzden Yani bilemiyorum. Oyunda eksi olan elbette çok fazla şey var şu anda.
ほん とつまん ないわ。
Optimizasyon konusunda elbette şikayetçi olan çok fazla gördüm. Özellikle telefon konusunda umarım onlar da yakın zamanda iyileştirilir. Yani daha iyi olabilecek bir potansiyele sahip ama bakalım yapabilirler mi? Bu şekilde şu an çıkması uygun olmuş mu? Yani bu oyundaki en önemli faktör bence vuruş hissiyatıyla beraber gelişme hissiyatı kesinlikle ama bunların zayıf olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden bu şekilde gelmesi bence pek olmamış. Biraz daha bekletebilirlermiş bunları da geliştirip. Neyse, yapacak bir şey yok. Önümüzdeki yama umarım geliştirirler. Benim şimdilik diyeceklerim bu kadar. Sizin ekstra merak ettikleriniz olur, video isteğiniz olur. Yorumlarda bunları belirtebilirsiniz. Ben de ona göre içerikler hazırlayabilirim. O zaman hepiniz de izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi ve ayrıca kanalda abone olmayı unutmayın. Aşağıda da yorumlarınızı belirtebilirsiniz. Görüşürüz, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.